Merhaba, ben Asya Halep adlı grubumuzun e, Vav Kuşağı'nın beşinci görevini yapıyoruz. Fatih Sultan Mehmet'in bir şiirini okuyacağız. A ağlasa aşkı, aşk ayrılık ateşiyle insan inlese gözler gözlerinden akan yaş yerine kap kan olup gah cefe, ka, cefa dağının tozlarından giyse, gah kızgın çöllerde dolaşsa üryan olup her ne kadar eziyet gör, görse ve, ve vefası artsa, her ne kadar gülse, gül, gülseler haline o giryan olup aşkın sırrını a, aşikar etmeye ka, takat bu bulmazsa sinesine de ye, yediği ok, oklar pinhan olup sevdiğinden muhabbet olmazsa o kalp hastasına hastasına kimseler de, de derdine derman ed, edemez imkan olup gam çölüne her gün ye eylese ser yür, yür, ser, ser, ser yer, yer süre fer her gece üntü keder ve ayrıl, ayrılığa mis, misafir olup verseler cihanın mülkünü, ca, tacını, tahtını, avini, köyünü terk etmez başına sultan olup.